Herkese merhaba, ben Doğu. Bugün sizlerle Facebook'taki kısa yollara bakmaya devam edeceğiz.
Evet, gelin birlikte Advantage Plus Creative'lerinin yeni özelliklerini kullanmak için bir rapor yaratalım. Buna ben yaş ve cinsiyet dedim. Şimdi buradaki campaign name ve ad set name'in tikini kaldırıyorum ve gender ve age'i seçiyorum. Böylece hesaptaki kadın ve erkeklerin yaşlarını, ne kadar ulaştığımı onlara ve reklamın nasıl gittiğini görebilirim. Buradan geçen haftalarda da gördüğümüz gibi geliyoruz ve Metrics kısmında R O A S ekliyoruz. R O A S'ımızı ekledikten sonra yirmi beş yaşla kırk dört yaş arasındaki kadınların verimli bir şekilde sonuç getirdiğini görebiliyoruz. Evet, şimdi aralığımı biraz daha arttırıp on dört gün içerisinde bakacağım. Ve gördüğünüz üzere evet. Şimdi diğer sekmemdeki Advantage Plus kampanyasına geçiyorum. Burada yeni özellik olarak görebileceğiniz artık reklam setinde hedef kitleyi değiştirebiliyoruz. Yaşı, cinsiyeti sadece bir öneri olmaktan çıkartıp keskin hatlar halinde belirleyebiliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi eğer Use as a Suggestion'a tıklarsam farklı bir kitle elde ediyorum. Tıklamazsam da farklı bir kitle elde ediyorum. Buradan aynı şekilde yine kadınları seçtiğimde eğer öneri olarak kullan dersem kitlemin sayısı öneri olarak kullanmadığından daha farklı oluyor. Burada aynı şekilde hazırladığınız L L kitlelerini ekleyebilir. Normal kampanyalarda aşina olduğumuz bu ayarlardan faydalanabiliriz. Eskiden bunlar mümkün değildi. Artık yeni yeni hesaplara gelmeye başladı. Siz de kendi hesabınızda takip edin ve kullanabilip kullanamadığınızı görün. Burada yerleşimleri de değiştirebiliyoruz. Evet, ben yaş ve cinsiyet üzerinden bunu yaptım ama Advantage Plus kampanyalarında artık hemen hemen her şey değişiyor. Yani sadece yaş ve cinsiyet yapmak zorunda değilsiniz. Gelip sonuç aldığınız cihazlara da buradan bakabilir. En çok iPhone'a mı Android'e mi reklam gösterdiğiniz, para harcadığınızı ya da en çok karlılığı elde ettiğinizi görebilirsiniz. Buradan benim genellikle karşılaştığım iPhone'un biraz daha iyi sonuç getirdiği oldu bu reklam hesabı için. O yüzden doğal olarak Advantage Plus kampanyası açarken sadece iPhone cihazlara çıkacağım bir kampanya dizayn edebilirim.
Sizin Facebook panelinde bildiğiniz kısa yollar var mı? Bizimle yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.